Şevket Rado, Zavallı Akıl. Birkaç sene evvel bir akıl hastanesini gezmeye gittiğim zaman orada tababetin aklından şüphe ettiği bir zat gayet sakin bir tavırla bana şu sözleri söylemişti. Siz bize deli diyor ve hepimizi buraya kapatıyorsunuz. Halbuki asıl deli olan sizsiniz. Yani siz akıllılar. Fakat elimizden bir şey gelmiyor. Zira ekseriyet sizdedir. Çok kalabalıksınız. İstediğiniz gibi hükmedersiniz. Hakkınız var. Eğer sayılarımız sizden fazla olsaydı, bizim yapacağımız işte hepinizi buraya kapamak olacaktı. Bir deliden ziyade derin bir filozofmuş gibi konuşan o akıl hastasının sözlerini dün 4 sene evvel çıkmış bir dergiyi karıştırırken hatırladım. Bir İngiliz hekimi o zaman resmi tıp istatistiklerine dayanarak insanlığın istikbaline dair korkunç bir neticeye varmış. Bu neticeye bakılırsa 2139 senesinde büyük beşeriyet deli olacaktır. Çünkü 1859 senesinde dünyada 539 akıllı insana bir deli isabet ediyordu. 1897 senesinde bu oran daha da yükselerek 312 insana bir deli düşmeye başladı. 1926 senesinde bu oran 150 akıllı insanda bir deli gibi korkunç bir seviyeye vardı. Alimin iddiasına göre artış böyle devam ederse 1977 senesinde 100 normal insandan biri deli olacak ve 2139 senesinde insanlık çıldırmış bulunacaktır. 4 sene evvelki bir dergide yayınlanan bu hesap ne dereceye kadar doğrudur? Daha 1926 senesinde yeryüzünde 150 insandan biri deli miymiş bilinmez. Fakat bugün dünya ahvaline bir göz atınca İngiliz hekiminin hesaplarına şeytani bir keşif gibi bakmak ve insanlığın şu kadar asır faydalandığı akla veda edip deliliğe doğru gittiğine, 199 sene sonra da güzel dünyamızın bir deliler evi manzarası arz edeceğine inanmak lazım geliyor. Ve o zaman delinin bana söylediği gibi nasılsa delirmemiş birkaç insan normal hareketleriyle nazarı dikkati celbedince akıllılar hastanesine tıkılacak, delirmeden serbest hayata kavuşmayacaktır. Zavallı akıl. İnsan kafasında barınman gittikçe güçleşiyor. Bu gidişle İngiliz alimin zannettiği gibi 22. asırda değil, belki daha evvel yeryüzünde senden eser kalmayacaktır. 28 Eylül 1940 Akşam Gazetesi.